Sen şimdi bugün dışarıya mı çıktın Hamza?
Versene balonu.
Neler aldın?
Bak dondurma bir de balon aldım.
Evet. Dondurmacı abi sana ne dedi Hamza?
<laughs> Dondurma istiyordum. O da tamam dedi. Alın.
Sen neyli dondurma aldın? Evet. Hadi afiyet olsun.
Adlarından iyi mi?
Hayır, alttan yeme, üstten yemen lazım. Hadi bakalım. Hadi dondurmanı yemeye devam et. Dışarı çıkmak güzel mi Hamza?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet. Hiç dışarı çıkmadık ki anne.
Hiç dışarı çıkmadık değil mi biz?
Evet.
İlk defa mı dışarı çıktık?
Güneş oldu. Anne oraya girelim. Orada güneş çarpmış bir şey.
Tamam, dondurmanı yedikten sonra içeriye gideceğiz. Oturur musun?
Anne narın içtin mi narın?
Yarın ne isteyeceksin?
Narın orada dondurmayı
E sen aldın ya şimdi, kenarlarını yala akmasın. Hadi. Kenarlarını...
Nagışı dondurmaya gideceğim. O da bana evet diyecek. Alacağım diyeceğim.
Aa, şakacı dondurmacı seni şakaladı mı?
Evet.
Ne dedi sana?
Dondurmak değil de dondum. Biz burada çocuklara veriyoruz, sana vermeyiz.
Sen çocuk değil misin?
Evet.
Sen kocaman bir abi oldun değil mi Hamza?
Evet.
Afiyet olsun. Hadi ye. Yandan yala yanlarını. Aferin Hamza. Tadı güzel mi? Eylül görürse şimdi ne diyecek? Hı?
Diyecek. Dondurma yiyeceğim ben.
Ama sen sakın Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam.
Hamza.
Beyler biz dondurma yiyorum ben.
<laughs> Eylül burada değil.
<laughs>
Şimdi Eylül gelince ona da alacağım. Anladın mı?
Ne yapıyor?
Evet. Dışarı çıkmak güzel mi?
Anne akıyor mu?
Sen bunu nereden aldın? Ama bu çok uçtu. Biz bunun peşinden koştuk, koştuk, koştuk. Yakalayamadık değil mi?
Evet bak bak. Anne ben de ne anne kafana. Anne kafanı buraya gidir. Kafanı hocam.
Aa! Hadi kenarlarını yala dondurmanın.